Arkadaşlar, Geometry Dash World oynuyoruz. Ben böyleyim, sesi kısayım ben. Bayağı ses geliyor. Size de deli gibi yansıyordur artık yani. Arkadaşlar ve geçtik. Çok basitti. Evet arkadaşlar, şimdi de üçü yapalım. Oy. Ya niye durmadan ölüyorum? Arkadaşlar bu sefer de ses fazla. Gördüğünüz gibi orada 3 gıdım mı ne sesim vardı benim. Ya niye durmadan ölüyorum ben ya? Deli oldum. Ya durmadan ölüyorum ya. Arkadaşlar harita da çok göz kamaştırıyor yani. Bildiğimiz mat beyaz yani, bu kurşun beyazı. Ya durmadan niye orada zıplayamıyorum ben ya? Ya practice'de yapsam da sayılmıyor.
Arkadaşlar yeniden denemeyi verdi ve bölümün %4'ü. Ya neden ben çıktım? New Best'e geldik. Ya arkadaşlar uçmaya geliyordum ya. Ya durmadan fazla erken zıplıyorum orada da. Arkadaşlar az önce durmadan ölme nedenim var ya, bir yere odaklanıp da yapmaya çalışmaktı. Bu yüzden durmadan öldüm. Ve yaptık. Arkadaşlar bu nasıl şarkı ya? Ve büyük ihtimalle reklam girecek. Evet arkadaşlar, şimdi 4'ü deneyelim. Ve bu bölüm komple uçma bölümü. Hareketliler geldi. Ya kardeş niye oradasın ya sen de? Yaya geçidi değil burası. Araba geliyor 100 kilometre hızla. Ya durmadan ölüyorum ve abone olup like atıp zil tuşunu açıp yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar ölüyordu az kalsın. Sağ salim geçtim. Öldüm. Arkadaşlar ben bu bölümü neden böyle bayağı zorlandım ya? Gerçi az öncekinde de bayağı zorlandım ama. Yeni rekor. Öleceğim, öleceğim. Ölüyordum. Arkadaşlar gördünüz mü? Dikenlerin dibinden geçtim. Oradan duvarlar geldiğini unutmuşum ben. Ya öldüm be. Evet arkadaşlar, ben daha da uğraşamayacağım için videomuz burada bitti. Güle güle.